Seferim aha geldi galiba.
Yok yok. Yok abi bu değil, bu değil. Başka yerden geldi bu. Sen gel, gel otur.
Geç kalmadı değil mi?
Yok abi ama eli kulağındadır. Gelir şimdi. Kaybedecek yine abim benim. Şimdi o küçücük kız büyüdü, öğretmen oldu ha.
Ee,
Abi vallahi helal olsun sana ya. Bu devirde hiç kolay değil. Hem ana oldun hem baba oldun. Evladı yetiştirdin, öğretmen ettin ha.
kolay olur mu Seferim, hiç kolay olur mu? Sen de pekala bilin. Bir şey eksik olmasın diye gece gündüz çalıştım. Arpa buğday zamanı ırgat oldum. İnşaatta usta oldum. Biçer döver zaman şoför oldum. Ne iş olsa yapar tekeye çıktı adım vallahi. Aha, ha bu zar he mi?
Yok yok abi o da değil. O da diğer köyden geldi.
O da mı değil?
Ne güzel ama Tekin abim bak. Bütün emeklerinin karşılığını Yüce Allah'ım verdi sana. Kız büyüdü, öğretmen oldu. Tayinini de memleketine istedi. Geri geldi yanına abi. Bu devirde nerede? Anasından babasından kaçıyor artık gençler.
Fı, yanın arası hem öyle evlat mı olurmuş Seferim? Benim kızım pırlanta gibidir.
Maşallah.
Babam der başka hiçbir şey demez. Aklı fikri çalışmakta. Boş iş boş adamı hiç sevmez vallahi. Ya.
Helal olsun.
Aha geldi geldi. Bu değil mi Seferim? He?
Bu sefer bildin abi bu.
Bildim.
Yani.
Kızım.
Baba.
Hoş geldin kızım. Hoş geldin yavrum, kuzum, kurbanlarım olurum sen. Şöyle bir bakayım sana. Sen şimdi büyüdün, öğretmen oldun. Topraklarımıza utandın öyle mi?
Baba. Ağlama. Sen mutlu ol diye geldim ben. Ağlama zaman değil bugün.
Mutluyum kızım, mutluyum, çok mutluyum, çok. Ha. Bak, bu da Sefer abi. Bilmem hatırladın mı?
Estağfurullah. Esra hoş geldin kızım.
Küçücüktün maşallah, kocaman olmuşsun. Bilmem sen beni hatırlar mısın ama.
Teşekkür ederim Sefer abi. Hatırlıyorum tabii, hatırlamaz olur muyum? Hadi o zaman buradan hep beraber yemeğe gidiyoruz.
Ne yemeği kızım? Ben sana ev bir şeyler hazırladımdı. Gidek yiyek, ha?
Hazırlarsın tabii babam. Hazırlamaz olur musun? Ama senin haberin yok. Kızın ilk maaşını aldı bile. Bu ilk maaşımın yemeği. Sen de gelirsin değil mi Sefer abi?
Gelirim tabii kızım, gelirim.
Kuzum, yavrum benim.
Hadi o zaman ben valizimi alayım, oradan doğru çarşıya.
Yok kızım, ben alırım.
Hayır hayır ben alırım.
Siz bırakın bakalım baba kız hadi. Geçin Badegül'e, ben alıyorum.
Sağ ol Seferim. Ne yapıyorsun kuzum, iyi misin değil mi? Kurbanları olurum senin yavrum.
Sonunda geldin Esra. Sonunda buluşturdu bizi kader. Allah'ım şu güzelliğe bak ya. Şu lokmalar ağza götürüşe bak ya. Senin canlı yerim kız. Yarasın. Yarasın.